Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır video çekmiyordum. Çok özür dilerim. 5. sezona geldik. En son 2. sezonda video attım. 5. sezona geldik. En sonunda şu an diyorsunuz ki sonunda video attım be. Arkadaşlar şampiyonluk mücadelesini yapacağız. Oynayacağız. Arkadaşlar niye eskisi gibi karakterlerin yok diyorsun da diyorsunuz biliyorum. Çünkü arkadaşlar eski hesabım yani Mehmet adlı olan hesabım kilitlendi. Hesap çalma teşebbüsü nedeniyle. Ve ben de tabii bunun üzerine çok üzüldüm. O yüzden <sighs> bir de karakter de çıkmıyor zaten. Şu en son şu mega kutu açtım, gene bir şey çıkmadı. Ama tabii burada da geliştim. Arkadaşlar inanamadığım şekilde Byron'un geldiği bir bak Byron geldi. Ondan bir gün sonra ben Byron çıkardım. Sonra Byron'u geliştirmeye başladım. İşte 27 karakter. Diğer hesapta var tablette. Diğer hesapta şu. Bu Amber var. Brawl Pass almıştım elmas biriktirerek. 4. sezonun şeyini. Lou var. Kral Lou'su da var tabi. Nani çıkarmıştım en son. Neyse çok uzatmadan bence ben başlayayım. Yani heyecanlıyım şu an. Yani. Savaşan böcekler ne lan? <laughs> Savaşan böcekler. Ne oynasam ki? Hiçbir fikrim yok. Savaş topu. Süper stadyum. Bence Mortis oynayayım. Sarmal yılan seçeyim. Tamam. Böyle gireyim maça. Sarmal yılan güzel, çok seviyorum ben. Arkadaşlar bu arada ne oldu söyleyeyim size. Kulaklıkla konuşuyorum <laughs> artık sizinle. Sizinle kulaklıkla konuşuyorum yani. Şu an kulaklık takıyorum kulağımda. Hadi lan gol hadi lan. Ay evet lan ilk golü biz attık. Rahat bir goldü. Heyecanlandım bak. Kazanırsam falan diye. Sabahtan beri 2 saat bunu bekliyorum lan. Niye akşamın saat 9'unda açarsın ki? Allah anlayamadım yani. Bak öldüm. <laughs> Ne olmuş lan bana? Niye şu an heyecandan oynayamıyorum? Bir de daha aylar sonra hatta 2021 yılına girdik lan. Ne oldu? Ne yapmışım ben? Puh.
Hayır gidin, hayır gidin. Benim buraya gelmeyin. Ben size küsüm. <laughs> Küs değilim aslında ama küsüm. Arkadaşlar bir de telefonum var da. Var ama yok. <laughs> Arkadaşlar telefonumla oynamıyorum. Ben tabletle oynuyorum, o yüzden diyorum. <laughs> Tabletteki hesapta Amber var ya, o yüzden. Telefondan da zaten video çeksem atmıyorum. Ne bileyim, içimden gelmiyor. Atmak istemiyorum. Ya bunu kesinlikle atacağım. <laughs> Ya aylar sonra beni göreceksiniz. Ama hesabımın kilitlenmesine çok üzüldüm. Üzülenler yoruma yazsın. Hadi lan at golü. At golü. Atayım. Hadi atayım. Hadi hadi lan. Hayır ya, atamadım. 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 Mikrofon da var kulaklıkta. Sesim fazla geliyorsa. Ölsen. Allah, ölür zannettim, 100 canı kaldı. <laughs> Geliyorum oraya. Dayanın. Gol yemeyelim. Hadi lan yenelim şu maçı. Şu an bak heyecanlandım. Yendik ya. Hayır. Evet, tamam. Hop hop. Hop. Ve o çizginin üstünde kaldı. Tamam. İlk maçı yendik. İlk maç bitti. Arkadaşlar bu arada bu video uzun olabilir. Çünkü şey yapacağım. Arkadaşlar canım bitene kadar oynayacağım yani. Belki canım ta şu, Allah nereye gittim lan ben. Ta şu şeyde bitecek. 12. turda bitecek. Belki de bitireceğim yani. İnşallah bitiririm ha. Çok güzel olur. Oyun gemisinin videosuna çıkarım. Ünlü olurum. Allah, ünlü oldum. <laughs> Ama keşke olsaydı. Ni ni ni. Ben kimsenin videosuna çıkmadım. Hiçbir YouTuber'la da karşılaşmadım. Arkadaşlar bazıları böyle adlarını hayra koyuyorlar. Öyle gelince hemen hayra hayra hayrayla oynuyorum, hayrayla oynuyorum falan yapmayın. Belki sahte hayraya. Adını sadece hayra koymuştur. Gidin profiline bakın. Tabi karakterleri fullse ve Türkiye birincisi ise ve 50.000 kupaysa vallahi hayırlı olsun. Allah bir git, bir git, bir git, bir git, bir git. <laughs> Attım mı golü? Hayır, atamadım. Atamadım. 28 canlı kaçıyorum lan. Atamadım. Atamadım. Yok anneciğim diye bir isim olur lan.
Arkadaşlar aralarda böyle videoyu durdurabiliyorum. Bunun sebebi niye birileri geliyor odaya yani ne yapabilirim? <laughs> Konuşurken video mu çekeyim? Ya özel bir şey derse? Ya, görmedim sanki ben seni orada. Kör müyüm lan ben? Neydi o aksesuarın adı? Duplex desteği mi neydi? Suplex desteği. Heh. Hayır hayır ya. 400 euro oldum Dynamike. Abi 2 saattir bana ulti atıyor, ölüyorum. Videoları çok durdurursam çok özür dilerim. Az durdurursam az özür dilerim. Şaka yaptım. Aha. Aha, gol attılar. Çok heyecanlandım bak şu an. Allah. Sabahın 9'unda da video attı. Şu an ben bunu şey yaparsam saat 10'da mı yayınlanacak? Hayır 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 hayır. Ay, ne yaptın lan? Ya. Nefret ettim bak şu an. Ay, nasıl atabiliyorsun? Benim oraya gittiğimi nereden bildin? Ya sakın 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 sakın. Abi ya. Saldırımla geçseydim çok iyi olurdu. Mallık yaptım. Koş koş koş. Allah. Oh, değmedi. Abi ya uzatmalara kalacak. Sesim klasik mi geliyor benim? Heyecandandır. Ay, lan bir git. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ha, bana pas ver. Bana pas ver. Bana pas ver. Atabilirim lan. Aha aldım. Top bende. Top bende. Hadi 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 atayım. Hadi. Hadi atayım. Attım attım attım. İkinci zafer de bizimdir. İkinci zafer de bizimdir. Şu an bak çok heyecanlandım. İlk defa böyle bir şey oldu bak. En fazla mücadele zaferi 2 yazıyor. Ben en fazla bir tane geçmiştim çünkü. <laughs> Burada herkes bana gülebilir. Gerçekten kendime bile gülüyorum vallahi. <laughs> Arkadaşlar 5. sezonda geri döndüm. Abi bu olamaz ama. Bu olamaz. Olamaz yani. Abi, adamlardan bir tanesi AFK. Çok iyi bir şey. Puh. Hadi lan gol at. Aa, gol attım zaten. Aa, tamam onlar attı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi diyor şu an. Videodayken niye hep böyle oluyor? Videoda değilken hep kaybediyorum.
Hani bazıları videodayken kaybediyorum. Videoda değilken bir sürü kupa kasıyorum. Bayağı kazanıyor falan diyor ya. Bende de tam tersi. Yoksa ben şu an elenmiştim. Allah. Allah. Gidiyorlar kaleye gidiyorlar. Koş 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 koş. Ver lan bana. Hayır aldım aldım topu. Ben gidiyorum. Belki atarım. <laughs> Arkadaşlar aslında kulaklığı almadık bulduk. <laughs> Gel lan buraya. Hayır lan lan bir git lan oğlum. Vurma vurma oğlum. Vurma lan. YBJ takipçisi part 2. Part 1 aslında ne ikisi? Hoppa. Kaşına gözüne tutuluyorum yüzüne dönemiyorum yüzüne. Ah kalbimi bir kışıkta gelsene. Kanıma kanıma çaktırmadan girsene neydi? Kanıma çapıma çapıma kanıma kanıma. Neydi lan? Çapıma çapıma mıydı? Kanıma kanıma mıydı? Yok karnıma karnıma. Baklava mı yedin lan? Baklava baklava baklava. Sarma baklavasını severim ben. Sarma baklavası. Abi ikinci golü bir atamıyoruz ya. Allah. Hayır ya. Nasıl kurtulursun ya? Nasıl kurtulursun ya? Nasıl ya? Abi ya. Video düşünsenize videoda Leon çıkartıyor. Hani çok videonun altına yazardım ki. Şampiyonluk mücadelesini oynarken büyük kutudan Leon çıkardım. Ebrar Boz. Ne diyorsun lan? Ne demeye çalışıyor? Hayır, hayır lan. Neyse yendik. O sırada ben yes mi? Yendik. Allahu Ekber. Allahu Ekber yendik. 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 Savaş topunu geçtik. Biliyordum abi. Mortis'e savaş topunu yapacağımı biliyordum. Dükkana şey gelmiş mi lan acaba? Gelmiş. Arkadaşlar 2 mega kutuyu alıyor mu lan? Alabilir miyim sence ya? Burada ne oynanır ki? Savaşan böcek. Böcek bir böcek karakter verin bana. <laughs> Böcek karakter. Bence ben Byron seçeyim. Ne seçeyim lan? Sprout. Olur. Sprout seçeyim. Sprout, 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 Sprout.
Bitki işgali seçeceğim tabii ki. Fotosentezine gerek var. Ortaya gideceğim zaten. Ortada çalı mı var? Aslında varmış. Neyse bir şey olmaz. Diğer türlü belki fotosentez. Ben abi buradan vurayım. Al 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 al. Alın, öldüreceğim sizi. Allah. Allah beni gördüler. Allah kaybediyoruz. Ne yaptım ben, niye yapmışsın? Sprout niye seçiyorum ben? Abi burada Sprout oynanır mı? Oynanmaz. <laughs> Arkadaşlar o kadar zaman geçti de aradan hala montaj yapmayı bilmiyorum. <laughs> Bir yaş bildiğim var ama. <laughs> Allah! Ne yıkıyorsun lan şeyimi? Bak boşuna attım. Siz buraya giremezsiniz. Ya. Al lan. Al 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 al. Hayır ya. Kim? Kim verdi o canı size? Poco verdi. Poco. Poco. Ben bu turdan sonra Byron seçeceğim. Byron. Yaşlı adamım ben. Lan bir git. Lan bir git. Adama kolaylık sağladım. Abi nasıl ya? Abi. Hayır. <laughs> Ben yemek yapmayayım mı? Aç. Ne? 3 canlı. Abi düşürmüşler canı. Hayır nasıl olabilir? Ne yaptım lan ben? Abi ya. Bir şey söyleyeceğim. Bence ya Tara değil Frank seçeceğim. DJ Frank. Ne yapıyorum ben? Şu an yüzümü görseydiniz gülmekten ölür müydünüz bilmem ama. Ebrar Boss geldi lan gene karşıya. Aa, biraz önce bize de Ebrar Boss gelmişti takımımıza. Şimdi de karşıya Ebrar Boss geldi. Ne oluyor lan? <laughs> Ali King mi? Ali King de savaş topunda bizim takıma geldi. Ay bu ne? Bekle ben bunların profiline bakacağım. Bunlar mı diye. Dostlarım düşman oldu bir anda bana. Allah, o Frank seçmem iyi oldu. Herkesi yok ediyorum. Geleni geçeni yok ediyorum. Al lan. Ha, başkası al. Kırmızı ejderha şesi. Bende yok. Barbar Kral bul. Bende yok. Çünkü hesap yeni.
Yani 3. sezonda açılmış bir hesap. Allah bir git lan, vurma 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 vurma. Hayır ya. Vurdu ve öldüm. Vurursa tabi ölürüm. Yok ya, hayatta mı kalacağım? Ölümden mi döneceğim? Frank ölümden döndü. Fi fi fi. Aldık bu maçı. Aldık bu maçı. Aldık bu maçı. Aldık aldık aldık. Hala oynuyoruz. Arkadaşlar bir maç daha kazanırsam büyük kutu açıyorum. Acaba bir şey çıkacak mı? Abi ya. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. İlk defa 4 kez şampiyonluk mücadelesini kazandım. Tabletimdeki hesaba gelirsek gördüğünüz gibi. Sıfır. Sıfır. Sıfır galibiyet. <laughs> Sesi açacağım, bekle. Zaten benim kulaklığa geliyor şu an. Size geliyor mu bilmem ama belki kapatırım. Sesini kısla. Allah kulağım acıyacak. Bibi seçmiş. Hızlanma şimdi. Keşke koruma seçseydim. Hayır, hayır bir git. Hayır bir git. Hayır, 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 hayır. Ne yapıyorum lan ben? <coughs> Hayır bir git, bir git, bir vurma ya. Gümüş mermi ya. Çok sinir oluyorum. Başkalarında olunca. Ben de olunca çok seviyorum. <laughs> Lan bir git. <laughs> Abi öndeyiz ama. Öndeyiz ama yeniliyoruz. Tarifini bilmiyorum. <laughs> Çünkü yoğurtlu. Hayır. Hayır. Hayır bir git. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Çıldıracağım. Bir kazanıyorum bir kaybediyorum. Bir kazanıyorum bir kaybediyorum. Bir kazanıyorum bir kaybediyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ben bir daha iki kez aynı karakteri seçmeyeceğim. Küstüm. Abi vur bir tane, üçü de ölür. Bir tane vurmak çok mu zor işte? Allah'ım yarabbim. Bak yeniliyorsun ya. Mutlu musun abi? Jesse ya. Adın neymiş? Salujek. Salujek demiş. Ama kedi C. Lan oynasın.
<sighs> Detaylara falan bakma bak orada. Bu hatayı ben çok yaptım. Abi ya. Bir kez daha kaybedersen oyun dışı kalırsın. Savaşa devam. Ben belki devam etmeyeceğim. Abi. Hayır. Kaybettiğim için 10 jeton verdi. Ay şu an kalbim acıyor. Bu sefer ne seçeceğim biliyor musun? Net bir karakter seçiyorum. <laughs> Gülüşe bak. <laughs> Diye gülüyorum ben hep. Cadı gülüşü yaptım az önce, söyleyeyim, ben aslında böyle gülmem. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Bir daha düşününce ben. Ne yapıyorum lan ben? He tamam ön. İyi ki bir öndeyiz dedik ha. İyi ki iyi ki. İyi ki bir öndeyiz dedik. Aldım. Attım lan aksesuarımı. Ne yapacaksınız şimdi? Geliyorum lan o beyaz meka bo ne lan? Yuh. Nereden aldın? Bana da söylesene ya, nasıl aldın? Biriktirerek aldın. Nasıl almış olabilirsin? Ne? Hile mi yaptın abi? Edgar'ı çok severim. Hı. Hayır hayır, bir git bir git bir git, tamam. Hayır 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 hayır. Ho. Fiu fiu fiu. Bu yüzden seviyorum işte Edgar'ı. Vurdukça can veriyor kendisine. Ay, iyi, iyi dayandım da öldüm. <laughs> Puh. Attım aksesuar. Allah. Allah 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 Allah. Ve yendik. Aa, yıldız oyuncu ben oldum. Yellow. Evet, açıyorum. 51 altın çıkmadı. Evet arkadaşlar. Her an durdurabilirim dedim. İşte gördüğünüz gibi oldu. Şimdi girdik maça. Gene Edgar. Oha Horus bu. Bu arada adı bu değil galiba. Bu değil. Bo. Ben Bo diye söylüyorum yani. Bo, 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 Bo. En sonunda K koyarsak kötü bir şey oluyor. Sakın söylemeyin.
Huh. Hayır ya. Tam vuracaktım var ya. Diye kaldı. Ucuz. Sen de hala neyin mutluluğunu yaşıyorsun? Ne oldular sana? 1000 tane hediye mi aldılar? Neyin mutluluğunu yaşıyorsun? Şu an kaybediyorsun. Aslında benim için en iyi mutluluk alemin yaşaması. Alemin yaşamaya devam etmesi. Kaybettik herhalde. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yo. Puh, ho, ho, ho. Ho. Hayır. Abi kaybedemeyiz ama ya. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Şu an izin verme. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Abi ya. Bitti. Gelecek seferi iyi şanslar diliyorum kendime. Bana mega kutu açacağım. Tabii ki ilk başta büyük kutu. 94. İnşallah boşuna harcamam vallahi billahi. İnşallah boşuna harcamam. Hadi lan. Bana bir tane karakter ver lan. Hadi. Hadi lan. Cici. Cici. Cici mega kutu. Hadi 6. 6. 6 vallahi billahi 6. Ne çıkıyor? 6 yazdı. Videoda bir şey çıkacak. Videoda bir şey çıkacak. Hadi lan bir efsane yapıştır oradan. Hadi, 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 hadi. Aksesuar olmasın o. Aksesuar olmasın. Lütfen aksesuar olmasın. Max çıktı. Max çıktı videoda Max. Videoda Max. Videoda Max. Altıncı gizemlim. Allahu Ekber lan, ben ne yapıyorum? Bir tek cin kaldı. Bir tek cin kaldı. Hemen fotoğraf. Allah geçti lan. Abi Max çıktı. Şu an çok mutluyum. 28. karakter. Oo, Max çıktı. <laughs> Evet. Efsanevi dedik. Gene bu da iyi yani. Bak bir tek cin kaldı. Aa, daha ben 6000 kupayım lan. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aslında biliyor musun? Bibi verse Piper varsa bile sevinirim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.